Herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Bugün tekrar yine bir uydu güncelleme, uydu kurulum videosuyla sizinle beraberim. Malum iki bin yirmi dört yılına girdik. İlk öncelikle iki bin yirmi dört yılı ailemize, ailemize, bizlere, vatanımıza, milletimize, hepimize hayırlı, güzel bir yıl dileğiyle. Şimdi değerli dostlarım, burada uydu güncelleme ile ilgili size ayrıntılı bir video hazırladım. Umarım ki videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olun. Bana bu konuda yardımcı olun. Ben de size güncel videolarla beraber olmaya devam edelim. Şimdi değerli dostlarımız, değişen eden bir frekansımız yok. Ulusal kanallarımız, frekanslar hepsi yerli yerinde. Sadece yöresel yayınlarımız, yani şu, şu bu Bengu Türk, bilmem Anadolu, bilmem şu, onların bazen frekans değişiklikleri veya lisansları bitebilir. Onun için güncelleme yapabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan hemen güncellememize geçelim. Değerli dostlarım, burada yapacağımız olay, bütün cihazlarımız aynı, değişen eden bir şey yok. Dahili olsun, harici olsun. Kumandamızda menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşundan, menü tuşundan uydu kurulum bölümüne giriyoruz. Burada seçeceğimiz, seçeceğimiz frekansımız malum. Frekansımız on iki bin üç yüz seksen, yirmi yedi bin beş yüz. Bu frekansımız çok önemli değerli dostlarım. Buradaki amacım size silinen kanal veya yeni bir televizyon aldınız, yeni bir kanal yüklemek istiyorsunuz. Buradaki videomun amacı e, hızlı, düzgün bir şekilde kafanızı karıştırmadan güncel bir şekilde bilgi vermek istiyorum. Değerli dostlarım, burada seçtik frekansımızı. Burada etkinleştir diyorum. Burada yalnızca şifresizler diyorum. Bütün cihazlarımız dediğim gibi marka, model hiç fark etmiyor. Harici olsun, dahili olsun. Bütün cihazlarımızda bu şekilde güncelleme yapabilirsiniz. Ama güncelleme yapabilmek için ne olursa olsun bir video baştan sona kadar izlemeniz gerekiyor. Bir de sabırlı olmanız gerekiyor. Şimdi bu güncelleme yaptığımız zaman burada hemen arama butonuna basıyorum ve güncellemeyi başlatıyorum. Şimdi güncelleme başlattığım zaman değerli dostlarım, burada sabırlı olmanız gerekiyor. Yani bazı, bazı televizyonlarımızda kırk dakika, bazılarında hatta bir saat bile bekleme durumu olabilir. Tabi bazılarında biraz daha hızlı ilerliyor. Bunu sabırlı oluyoruz. Baştan sona kadar bu çizgimiz ilerleyecek, sonuna kadar gittiğinden bütün kanallarımız uydu alıcımıza yüklemiş olur. Bakın gördüğünüz gibi bende ne yazıyor? TürkSat kırk iki E. Sizde de dört A yazabilir veya beş A da yazabilir. Buradaki mantık nedir? Değerli dostlarım, buradaki amacımız sinyal kalite olması. Yani burada TürkSat'ın ismi bizim için önemli değil. Önemli olan sinyal kalite olması. Az önce girdim frekans on iki bin üç yüz seksen, yirmi yedi bin beş yüzde olan frekansımız Sinyal kalite, yani ikisi de olması gerekiyor. Siz de bu şekilde güncelleme yapabilirsiniz. Yani kafanızda oluşan bir soru işareti olmasın. Yok bende kırk iki var, yok diğerinde dört A var. Yeni uydu gönderildi mi? Yeni uydu fırlatıldı mı? Öyle, öyle tarz şeylere takılma hiç gerek yok. Sadece güncel bir şekilde Salih Usta farkıyla Salih Usta YouTube kanalında güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ilerliyor. Şimdi T V'miz iki yüz seksen yedi tane bulundu. Yani yaklaşık bir dört tane, toplam dört yüz kaç tane kanal bulacak. Yani dediğim gibi zaten izlenen on beş yirmi tane kanal var. Ben de sadece şey şif-, işaretledim. Şifresiz olanları işaretledim. Siz de bu şekilde güncelleme yapabilirsiniz. YouTube kanalımda takipte kalıyorsunuz. Kanalıma